Selam herkese. Bu videoda size beslenme ve beslenmenin kişiye özel olması ile ilgili bazı şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü hala Instagram'da çok fazla soru geliyor. İşte hocam atalık siyez buğdayından ekmek yiyebilir miyim? Şimdi bir kişinin bir gıdayı yiyip yememesiyle ilgili olarak bir sürü şeye bakmak gerekiyor. İşte biz hekimlerle danışmanlık seanslarında bir saat, bir buçuk saat harcıyoruz o kişiye anlayabilmek, tanıyabilmek için. Burada özellikle baktığınız zaman bu tarz soruları soran kişiler e, de bir otoimmün hastalık, bir problem, kilo problemi, insülin direnci bir şey oluyor. Şimdi yolunda, hayatınızda yolunda gitmeyen her şey size bir şeyleri değiştirmeniz için gönderilmiş elçiler. Ben bunu böyle görüyorum. Çünkü böyle gördüğüm zaman ben kendime odaklanıp acaba neyi değiştirebilirim diye sorabiliyorum. Bakın bu soru çok çok önemli bir soru. Şimdi herkes birçok şeyi söylüyor. Yani e, bir kısım diyor ki herkes işte bitkisel olmalı, et zararlı. Bir kısım diyor ki hayır et yemeliyiz, bitkiler zararlı. Bir kısım diyor gluteni bırak, gluteni bırakma. Biri şekeri bırak, şekeri bırakma. Geçen gün bir doktor gördüm. Yağ ile birlikte şeker yemelisin diyor. Bu çok önemli diyor. Şimdi herkes bir şey söylüyor ama burada iş asıl size düşüyor arkadaşlar. Bir, bir uzmanla çalışmak, belki deneme yanılma yöntemiyle sizin hayatınıza en uygun olan beslenme, egzersiz, düşünce, rutinler, ritüeller, bunu oturtuyor olmanız lazım. Şimdi burada deneme yanılma yöntemini de Instagram'dan yarım yamalak aldığınız bilgilerle değil, bir uzmanla, kan testleriyle yapıyor olmanız lazım. Şimdi mesela karnivor diyetle ilgili bir video yaptık. Bir işte bakıyorum çalışmalar var, yurt dışındaki videolara bakıyorum. Altında iki bin tane, üç bin tane yorum var ve karnivor diyete başlamışlar ve inanılmaz iyi hissetmiş insanlar kendileri. Özellikle eklem rahatsızlıkları, otoimmün hastalıkları olanlar, egzeması olanlar, sedefi olanlar ve bir sene, iki sene, üç sene, altı sene bunu yapanlar var. Şimdi benim şimdiye kadarki bilgilerime göre karnivordaki en büyük eksiklik nedir? Lif vesaire. Şimdi bu bana gelen çok değişik bir bilgi. Ya böyle saçma sapan şey mi olur kardeşim, ben buna inanmam da diyebilirim ama ben şu anda bir karnivor testi yapıyorum kendi üzerimde. Bunların da videolarını çekiyorum. O video da gelecek. yirmi bir gün boyunca gittim. Laboratuvarda testlerimi oldum, spor salonuna gittim, yağ kas ölçümlerimi yaptım. Doktorlar takip ediyor. Kendi duygu durumlarımı ölçümlüyorum. Nasıl yapıyorum? Ön yargılı yaklaşmıyorum ama bunu deniyorum. Ama bunu denerken bir ben Beslenme ve diyetetik üzerine şu anda doktora yapıyorum. yirmi yedi yıl, yirmi sekiz yıl olmuş beslenmeyi okuyorum, araştırıyorum, klinik çalışma araştırıyorum. Hala araştırıyorum, hala yeni bir şeyler öğreniyorum. Ama bunu en azından uzmanlarla beraber, kan testlerime bakarak kontrollü bir şekilde ama sistematik bir şekilde yapıyorum. Ben üç hafta karnivor yapacaksam üç hafta karnivoru bozmadan yapıyorum. Ha, iki gün karnivor yaptım, bir gün arada bozdum, sonra bir daha yaptım, bir daha bozdum. Şimdi gerçekten yepyeni bir birey olmak istiyorsak, yani hem fiziksel görünüş olarak, hem zihinsel olarak, hem kariyer olarak, hem aşk hayatı olarak her şeyi böyle aksın istiyorsak, ki hayatta biliyorsunuz her şey yolunda gitmiyor ama bizim bakış açımız, zihnimiz, nasıl o zihnimizdeki o inanç kalıplarını, sinapsleri, e, o kanalları, yıllardır oradaki yer etmiş kanalları değiştirebiliyorsak, beslenmemizi değiştirebiliyorsak, bunu değiştirmek istiyorsak açıkçası biraz acıya katlanmalıyız. Birazcık orada sıkıntı çekmemiz gerekiyor ve orada hep böyle şey arıyoruz. Mesela siyez buğdayından ekmek yiyebilir miyiz? Çünkü orada işte onu şunu duymak istiyor. Evet yiyebilirsin. Evet on şey de yiyebilirsin ve sana hiçbir zararı olmaz. Niye? Çünkü siyez buğdayından yapılmış da olsa artık ekmek ve o ekmeğin içindeki gluten, nişasta, karbonhidrat, kan şekeri yükselmesi, beyinde salgılattığı sıvılar, dopamini vesairesi bağımlısı olmuş. Ve duymak istiyor. Onu duymak istiyor. Ondan kopmak istemiyor. Ama işte bağımlısı olduğumuz her şey bize zarar verir diyorum her zaman. Bakın ömür boyu tüketmek ya da düşmanı olmak değil bir gıdanın. Ama bağımlısı olmamak, eğer korkuyorsak bir şeyden, ay ben bunsuz yapamam diyorsak, ki benim de hikayelerim var böyle, ben bunsuz yapamam dediğim şeyle ilgili her zaman bana bir sınav geldi arkadaşlar. Onsuz da yapabileceğimi bana bu sistem gösterdi. Acılı mı oldu? Acılı oldu. Ben artık ne zaman ben bunsuz yapamam dememeye başladım. Benzer sınavlar gelmemeye başladı. Şimdi nereden nereye geldik? En önemli konulardan bir tanesi neydi? Bizim beslenmemiz kendimize özeldir. Kendi mevcut durumumuza bağlı, duygu durumumuza, sadece beslenmeyle de geçmiyor hastalıklar. Orada bütün hayatınızı, hayat tarzınızı, arkadaşlıklarınızı, toksik ilişkilerinizi, düşünce yapınızı, her şeyinizi değiştirmeniz gerekiyor. Yani ben bir gluteni kestim ama benim Hashimoto tiroidim geçmedi. Bu bununla ilgili değil, bütüncül dönüşümle ilgili ve gerçekten kolay değil. Bunu yapamıyorsanız ilaç kullanmak zorundasınız. Bunları, bu dönüşüm gerçekten çok kolay değil. Çünkü çoğu kişinin işine geliyor hayatındaki hiçbir şeyi değiştirmeyip ilaçlarla devam etmek o onun seçimi, tercihi oluyor. Ama bu dediğim gibi bir serüven ve herkesin beslenmesi kendine özel. Burada size iyi gelen mevcut bağırsak mikrobiyotanıza, sindiriminize, mevcut duygu durumunuza, mevcut hayat stilinize iyi gelecek, mevcut hastalığınıza iyi gelecek beslenme sistemini bir uzmanla belirleyip bunu hayat biçimi haline getirmeniz lazım. Bakın hayat biçimi diyorum. Çünkü bir süre sonra bunu hayat biçimi haline getirirseniz yediğiniz şeylerle zaten mutlu oluyorsunuz. O da yediğiniz şeyler iyi geliyor size. Ama işte ben bir kavanoz Nutella yiyorum, o bana iyi geliyor demenin hiçbir manası yok. Çünkü bir uyuşturucu bağımlısı gibi oluyorsunuz ve bağımlı olduğunuz zaman o gıdalara, gıda bile olmayan şeylere. Nutella bence bir gıda değil, bir yiyecek değil, bizim besin zincirimizde olan bir şey değil. Bir uyuşturucu, bir keyif verici madde. Bunu yediğiniz zaman iyi hissediyorsanız bir uyuşturucu bağımlısının bir işte doz eroin aldığında oh bana iyi geldi, bak ne güzel uçuyorum, iyi hissediyorum demesiyle aynı. Ama bir et yediğinizde de bir yumurta yediğinizde de iyi hissediyorsunuz kendinizi. Ama önce bağımlılıklardan kurtulmak lazım. Bu dönüşüm için bir niyet etmek lazım. O yüzden bir uzmanla çalışın ve kendinize uygun beslenmeyi, kendinize uygun hayat tarzı değişikliklerini yapın arkadaşlar. Sevgiler.